Bugün yanımızda Hürriyet Bumerang e, ödüllerinin üçüncü kez düzenlenen en çalışkan blog birincisi e, bence tatil nokta com bloggerları Hür Tavaşoğlu ve Dilek Tavaşoğlu çifti var yanımızda. Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkürler davet ettiğiniz için.
Merhabalar, hoş bulduk.
E, blog yazma serüveniniz nasıl başladı?
Ben başlayayım isterseniz.
Tamam.
Tabii ki e, böyle bir hafta sonu evde otururken hadi blog yapalım diye olmadı.
Hı hı.
Zaman içinde oluştu. Biz seyahatlerimizi yaparken her zaman e, yurt içinde olsun, yurt dışında olsun e, gezi hikayelerini paylaşan insanların bloglarını, sitelerini okuyoruz. E, hep onların e, yaptıkları gezilerden, yaşadıklarından, pay-, e, paylaşımlarından çok faydalandık. İşte şuralara gitmekte fayda var, bunları görmek lazım dedikleri şeyleri, e, tavsiyeleri biz de kullandık. Onları okuyarak rotalarımızı oluşturduk. E, böylece daha güzel, daha bilinçli tatiller yaptık. Sonra herhalde gün oldu, anlatacak çok şeyimiz birikti bizim de. E, bu kadar faydalandığımız bilgiye karşılık, e, biz de naçizane yaşadıklarımızı iyisiyle kötüsüyle anlatalım, paylaşalım.
Hı hı.
Belki birilerine faydası olur dedik. Bir de anlatmayı seven insanlarız herhalde. Ben öğretmenim, sürekli bir şey anlatasım var. Öyle de bir şey var. Ee, yani aslında her şey paylaşınca büyüyor, güzelleşiyor. Özellikle, e, bilgiyi de çok saklamamak lazım. E, paylaşmak, e, gerektiğini düşünüyorum.
Hı, doğru.
Belki böyle aldıklarımızı böyle evrene geri vermek gibi oldu biraz, e, naçizane.
Evet. Bir de tabii hani bir karar vermekten sonra bir de başlamaya kadar da oldukça uzun bir vakit aldı gerçekten. Çünkü hani bir karar verdik bir blog yapalım diye. Hani baktık ki bunun işin gerçekten bir sürü detayı var. İşte teknik altyapısı öğrenilmesi gerekiyor.
Doğru.
Ee, işte site içeriği nasıl olsun vesaire gibi gerçekten çok şeye karar verilmesi gerekiyor. Ee, hani bu da bayağı bir zamanımızı aldı ama hani biraz böyle araştırarak işte internette olsun, hani çok bildiğimiz konular değildi çünkü daha öncesinde. Ee, işte birilerine sorarak ederek bir şekilde bir gün bir tema seçelim, hadi gel bir deneyelim dedik.
Evet, bir tema seçelim. Nasıl olur acaba? Şu mu güzel, bu mu güzel?
Evet.
Bir baktık, başlamışız.
Sonra bir girmişiz olayın içine.
<laughs>
E, başlamışız zaten her işte olduğu gibi bunda da bir başladıktan sonra gerisi geliyor bir şekilde. E, sonrasında e, hani güzel bir şeyler elimizden geldiğince yapmaya çalıştık diyeyim. Hani öyle devam ettirdik.
Ya, kimi zaman tabii sabahlara kadar uğraştığımız oldu çok basit şeylerle.
E, tabii hani bilen, bilen bir insanın belki otuz saniyede bir dakikada yapabileceği şeyleri biz sabaha kadar uğraştık yani <laughs> gerçekten. Ee, özellikle hani ilk günler bayağı zorluydu.
Evet, serüvenin başı biraz kan ter içinde <laughs> zorluklu oldu ama bugünlere geldik.
Evet.
Öyle herhalde.
Evet.